Gelecek. İşte birileri geldi bile.
Alo zengin, kapıyı açın. Geldim geldim. Buyurun, hoş geldiniz.
Oo fakir, nerede kaldınız oğlum? Saatlerdir sizi bekliyoruz.
Zengin bize apar topar çağırdın buraya. Hayırdır oğlum? Ne işler çeviriyorsun sen?
Oğlum otururuz sohbet ederiz dedim ya. Dur bakayım Kerem komiserler de gelsin.
Evet işte geldik. Fakirler ne yaptı? Geldiler mi acaba?
Heh, güzel, Kerem komiserler de geldi.
Geldim. Buyurun buyurun, hoş geldiniz.
Vay vay vay, kimler gelmiş? Şehrimizin kralı gelmiş ya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk zengin. Hayırdır oğlum, sen bizi böyle misafirliğe çağırmazdın.
Aa, ayıp ediyorsun Kerem komiser. İşlerden vakit bulamıyoruz işte. Yoksa neden çağırmayayım?
Kerem komiser, bu zengin bir şeyler karıştırıyor da. Hadi bakalım hayırlısı. Vallahi en son bizi böyle oturmaya iki bin yirmi beşte çağırmıştı. iki bin yirmi altıya girdik be.
Daha yeni girdik. Girdiğimiz gibi de çağırdım işte.
Neyse neyse tamam oğlum, uzatmayın. Şuna baksanız oğlum, örümcek adam başlamış. Bilseydik daha erken gelirdik.
Venom, elimden kaçamayacaksın.
Hadi gel de yakala o zaman.
Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin Venom. Bu şehre saldırmana izin vermeyeceğim.
Kaç gündür var ya bu filmin çekimini yapıyorlardı şehirde, görüyordum ben. Evet fakir, zaten bizden izin almışlardı çekim için. Biz de izin verdik yani. Ha, şuna bakın. Şu arkada koşanlar Efekan'la Ali değil mi? Filmde çıkmışlar.
Ana, vallahi onlar lan. <laughs>
Şunlara bak ya, ille bir yaramazlık yapacaklar ya. Filmde çıkmışlar.
Neyse neyse, bekleyin şimdi burada. Size güzel bir sürprizim var. Hemen geliyorum.
Zengin nereye gidiyorsun ya? Ne güzel film izliyorduk. Oğlum zenginin bizi buraya çağırma sebebi farklı bir kere. Ben anlamıştım zaten bir dolaplar çevirdiğini. Evet ben de anlamıştım.
Evet, bakalım sürprizimi beğenecekler mi? İşte sürprizim burada. Hemen alayım şunu da aşağı indireyim. Bu sandığın içinde gizemli bir sürpriz var. Bu gece birlikte var ya çok eğleneceğiz.
Zengin hadi be oğlum, nerede kaldın?
Geldim geldim. Siz de merak ettiniz değil mi? Bakın sürpriz bu sandığın içinde.
Hadi zengin aç hemen. Ben de merak ettim.
Tamam sakin olun, açıyorum şimdi. Eski bir sandık bu. Biraz tozlu bu yüzden.
Ya zengin yapma şunu. Alerjim var.
Tamam tamam dur, sandığı şuraya koyayım. Evet, buradan oyunu alabiliriz. İşte getirdim oyunu. Bu çok eski bir oyun.
Bu ne oyunu zengin?
Bu oyunun ismi Lanetli Oyun. Şu kitapta da oyunun kuralları yazıyor.
Ya bırak zengin ya, böyle isim mi olur? Ne yani, hep birlikte bu yüzden mi toplandık? Oyun mu oynayacağız şimdi?
Aynen öyle, bu yüzden toplandık.
Tamam lan, ben varım, hadi oynayalım. Tamam ben de varım.
Tamam iyi oynayalım bari.
Ama ilk önce şu kitaptan kuralları okumam lazım. Evet, nasıl oynanır? İyi dinleyin şimdi, okuyorum.
Oku hadi oku.
bir. Oyun en az üç kişiyle oynanır.
Tamam biz zaten altı kişiyiz.
iki. Oyuna başlangıç noktasından başlanır ve bitiş noktasında oyun sona erer. üç. Oyun bitmeden oyundan çıkılmaz. dört. Oyun bitmeden oyundan çıkanlar lanetlenir.
Ya biz neden böyle bir oyun oynuyoruz ki?
beş. Sırayla zar atılır ve figür hareket eder. Figürün durduğu kısma gidildiğinde zarlar yok olur ve amacınız zarları bulmaktır.
Tamam buna benzer bir oyun vardı.
altı. Oyuna başladıktan sonra geriye dönüş yok. İyi düşünün.
Bence de iyi düşünelim bak. Bu oyuna başlayacağız mı? Ya aslında bakarsanız ben bu oyunu daha önceden duymuştum. Ama pek de inanasım gelmiyor yani. Bir oyun bizi nasıl lanetleyebilir inanmıyorum. Evet fakir doğru söylüyorsun.
Tamam, inanmıyorsanız o zaman başlayalım oyuna. Bu kurallar kitabını kapatıyorum. İşte oyun burada. Zarlar da burada. Artık başlayabiliriz. Tek yapmamız gereken başlangıçtan başlayıp oyun yolunu takip ederek bitişe ulaşmak. O zaman herkes okeyse başlayalım.
Tamam haydi bakalım. Zar atıyorum ve başlıyoruz. Evet.